Basınımızın mümtaz temsilcileri, değerli esnaf arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün sözün bittiği gündür. Mudanya Belediyesi 9 aydır iş başındadır. 9 aydır esnafla uğraşmaktadır değerli dostlar. 9 ay önceydi, gittik, çiçeğimizi götürdük, tebrik ettik. Ama 15 gün sonra gördük ki esnafın sandalyesiyle, masasıyla, dolgu alanındaki sandalyeleriyle uğraşmaya başladı. Yetmedi, yıktı. Şu anda dolgu alanında 1 trilyon lira maliyet esnafa yüklenmiştir. 1 trilyon lira, 150-200 kişiye yakında işsizler ordusuna katılacak. Değerli dostlar, hep söyledik. Bizim amacımız üzülmemek. Başka bir niyetimiz yok. Ama mecbur kaldık bu işi yapmaya. Belki Türkiye'de bir ilktir. Sayın Birlik Başkanımız birazdan söyler ama havanın azizliğine uğradık. Yoksa bu mitinge dönüşebilirdi. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Halde şurada notlarıma bakarak söyleyeyim. Bir esnafın 52 metre dükkanı var. 2 milyar 300, 2 milyar 239 milyon kira. 1.750 işgaliye, 3 milyar 986 milyon. Satın 75 kuruşa çay ve çıksın bu para. Nasıl olacak? Fiyat ayarlaması yapacağız dediler. Bir bıçakçıya 600 artı KDV 700 liraya gelen kiralar, bıçak binecek, bu para çıkacak. Mümkünatı değil, mümkünatı yok arkadaşlar. Değerli dostlar, sıkıntılar var. Nihayet 8 aydır bağıra bağıra dedik ki köylerde hırsızlık var. Yalı Çiftlik'te 3 tane dükkan bir günde soyuldu geçen sene. İlk defa bu meclis MOBESE konması için gündeme madde konuldu. 8 aydır uğraşıyoruz arkadaşlar. 8 aydır. İlk defa. Bugün bir televizyon kanalında Sayın Belediye Başkanı benim meclis üyelerinden özür dilememi istiyor. Bakınız değerli dostlar. Geçtiğimiz günlerde bir belediye meclis toplantısı oldu. Şu anda hasreten teşekkür ediyorum AK Parti Grup Sözcüsü Sayın Kadir Karaman'a ve AK Parti grubuna, AK Partili belediye meclis üyelerine. Yine teşekkür ettik geçtiğimiz günlerde Mahmure Hanım'a, Metin Hoca'ya. Demek ki istendiği zaman bu meclis üyeliği yapılabiliyormuş.
Dik durulabiliyormuş. Yani ben yaptım oldu zihniyetiyle bir takım şeylerle insanların ekmeğiyle oynanamaz. Daha ilk geldiği gün 35-40 tane insanın işinden etti. Ben particilik yapmıyorum diyor. Bunların hepsi işçiydi, emekçiydi, alın teriydi. Bakınız bugün televizyon programında diyor ki, arkadaşlar diyor, işte eylem yaparsanız şöyle yaparız, böyle yaparız. Yani bu iş çok büyük yanlıştır değerli dostlar. Hatadır. Biz demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Sen sosyal demokratım diyeceksin, demokratım diyeceksin, sivil toplum örgütlerine saygılı olacaksın. Yok böyle bir dünya. Sizlerden bir tek ricam var. Bugün bu saatten sonra dükkanlarımızı kapatıyoruz. Yarın saat 1'e kadar. Şunu iyi bilin. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın atasözü yanlıştır. O yılan gelir bir gün sizi de ısırır. Hepimiz, birimiz, birimiz, hepimiz için olmamız lazım. Bakınız şurada tuvalet var, işler acısı. Damlar akıyor, kimsenin ilgilendiği yok. Yani burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var ama feryadımızı duyuramıyoruz. Hala bize La Fontaine'den masallar anlatıyorlar. Yok esnaf komisyonu kurulmuş, bilmem ne olmuş da işte bizim şöyle yapmamız lazımmış da bunu böyle yapmamız lazımmış. Arkadaşlar icraat istiyoruz. Bir tek şey söylüyorum ve sözlerimi sonlandıracağım. Sayın Birlik Başkanımıza vereceğim mikrofonu. Arkadaşlar birimizin canı acıdığında hepimiz o arkadaşın yanında olalım. Allah aşkına. Allah aşkına lütfen. Şimdi bugün bu eylemi birazdan başlatacağım. Daha sonraki eylemler içinde hepinizden görüş alarak ortak akılla, yönetim kurullarıyla birlikte ortak akılla yeni eylemlere yelken açacağız. Bıçak kemiğe dayandı, sözün bittiği yerde arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve pirimiz, üstadımız, adam gibi adam ve BESOB Birlik Başkanımız Sayın Arif Tak'a veriyorum.
Saygıdeğer oda başkanlarımız, değerli yönetici kardeşlerim, Sayın Başkan, Mudanya'da ekmeğini kazanmaya çalışan, zorlukla kazanmaya çalışan saygıdeğer esnaf sanatkar kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bir davet aldık ve koşarak geldik. Esnaf mübarek bir kesimdir. Bu kesime değişik bakan, hileyle bakan, yardım etmeyen ve tuzak kuran insanların sonu hüsrandır. Bunu çok net olarak söylüyorum. Bu da ya da bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben zannediyorum 22 Ağustos günüydü. İzmir'de bir toplantımız vardı. Oradan dönüşte Sayın Başkan davet etti, geldik ve yetiştik. Değerli kardeşlerim, toplantıda çok üsturuplu, çok saygılı ve hiçbir şekilde kimseyi incitmeden, kırmadan, üzmeden konuşmalar yaptık. Ama orada gördük ki Mudanya'da belediye başkanı seçildi ve şu anda görevde olan arkadaş esnafa sanatkara çok değişik bakıyor. Ve Mudanya'dan çok telefonlar aldım. Sayın Başkan'ın haricinde ev hanımlarından, çalışanlardan, esnaf sanatkar kardeşlerimizden çok değişik telefonlar aldım. Sıkıntılar olduğunu, üzüldüklerini, engellendiklerini hep bize söylediler. Tabii değerli kardeşlerim, daha sonra bu konu epeyce irdelendi. Orada yapılan konuşmalarda içinizde olan, o toplantı olan içinizde arkadaşlarımız vardır tahmin ediyorum. Ve dolayısıyla o toplantıda hiçbir şekilde kırıcı ve küstürücü olmadı. Ama karşı taraf hiçbir şekilde buna uymadı ve değişik değişik hareketlerde bulunarak esnafa, sanatkara ve topluma ne şekilde hizmet edeceğini kendi kafasıyla anlatmaya çalıştı. Değerli kardeşlerim, sizler yalnız değilsiniz. Tabii belediye başkanları seçilir gelir, saygı duyuyoruz. Millet seçmiş ve demokratik rejimin önemli konulardır bunlar. Yani seçilen insana saygı duymak lazım. Nereye kadar? Ne zaman hile hurda yapmaya başlarsa o zamana kadar. Seçimlere kadar. Seçimlerde işinize gelmiyorsa seçmiyorsun. Değerli kardeşlerim, biz her partiye aynı mesafedeyiz. Bakın kesinlikle bu konuda hiçbir tereddütünüz olmasın. Ben yıllardan beri değerli kardeşlerimle, Sayın Başkanımızla beraber hizmet yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde bir partiye şunu yapalım, bir partiye şunu şu şekilde destek verelim demedik. Her zaman biliyoruz ki bizim esnaf sanatkarlarımız her partide varlar. Dolayısıyla saygı duymak durumunda olduğumuzu hep hissettik. Ama değerli kardeşlerim, bakın şurada Allah'ın verdiği bir hava, müthiş bir yağmur, hava soğuk, sıkıntılar had safhada ve sizi Sayın Başkan davet ediyor. Diyor ki bir gün, yani bugün saat 13'ten yarın saat 13'e kadar dükkanların kapanmasını. Bu demokratik bir harekettir. Bu demokratik bir haktır ve bunu Hiçbir şekilde kimseden çekinmeden kullanmak durumundayız. Dolayısıyla bu hakkı kullanmazsak daha değişik baskılarla, daha değişik uygulamalarla hepimiz karşılaşabiliriz değerli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, şimdi Mudanya'da gördüğümüz şu sıkıntı hiçbir ilçede yok. Bir tane örnek vereceğim. Mustafa Kemal Paşa'da kirayı ödeyemeyen 20 tane esnaf sanatkar kardeşlerimiz var. Belediyenin kiracısı bunlar. Siz bırakın zammı, kirayı ödeyemiyorlar ve kiranın ödenmemesi için bir çare nasıl bulunabilir çalışma yaparken burada bire kaç oluyor? 1'e 10 gibi rakamlarla, evet %345 diyorlar, zam yapıldı. Hepiniz bu işin içinde oluyorsunuz. Dolayısıyla adil yapılan çalışmalarda hep varız. Belediye başkanı eğer adil davranıyorsa biz de onun yanındayız. Hani olabilir, çok cüzi rakamlarla dükkanlarda oturulabilir. Bunun bir makul şekilde, makul seviyede yükseltilmesi ve dengeler sağlandıktan sonra uygulamaya konulması lazımdır diye düşünüyoruz. Ama hayır, bir toplumun temsilcilerini kabul etmiyor. Bir toplum, hangi toplum? Siz bir toplumsunuz. Esnaf sanatkar bir toplum. Ve bu toplum her zaman söylüyorum. Önlerine halı sereceksiniz, ellerini öpeceksiniz. Çünkü hiç kimseden destek almadan ve küçük sermayesiyle, alın teriyle, el emeğiyle ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Kimseye yük olmuyor. Dolayısıyla bu toplum alkışlamaz da hangi toplum alkışlamaz değerli kardeşlerim? İşçiyi düşünün, memuru düşünün. Devletinden ve patronundan istediği şekilde maaşını alıyor. Yani bugün iş olmuş olmamış onları ilgilendirmiyor. Tabii bu tenkit etmiyorum bunu, yanlış anlamayın. Ama bizim toplum bugün işi yoksa yarın aç, ekmek yok. Dolayısıyla bu topluma destek hepimizin görevidir ve manevi olarak büyük bir sevaptır diye düşünüyorum. Değerli kardeşler, tabii buraya müfettiş de geldi. Parti müfettiş gönderdi. Çok bir değerli kardeşimi Manisa milletvekili buraya gönderdiler. Beni de çağırdılar, gittim. Şimdi orada gördüğüm manzara, Sayın İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, bizim kardeşimiz Metin Çelik Bey'i sevdiğimiz, saydığımız, yani insan dilinden anlayan bir insan, bir türlü anlaşamıyorlar. Ve müfettiş bunları dinledi. İlçe başkanı aynı vaziyette derdini anlattı, dinledi. Dolayısıyla yani kimseyle bağdaşamayan, herkesle kavgalı olan bir arkadaş belediye başkanı.
Nereye kadar gidecek bu? Onu bilemiyorum tabii. Zaman içinde bunları göreceğiz. Neler yaşayacağız, nelerle karşılaşacağız. Hep bunları birlikte yaşayacağız, görüşeceğiz, konuşacağız. Yani sizlerden biraz önce Sayın Başkan, çok sevdiğim kardeşim rica etti. Hep birlikte olalım. Hep birlikte birbirine yardımcı olalım, birbirine destek verelim ve bu konuyu aşmaya çalışalım. Yani eğer makulse yaptığı zamlar elbette ki bir şey diyecek halimiz yok. Ama %345 zam yapacaksınız. Şu anda esnafın tutup alı yok. Ve esnaf perişan durumda, sanatkar perişan durumda. Her yerde aynı durumdayız. Bir darbede belediyeden yerseniz o zaman Mudanya'yı terk edeceksiniz. Borçlarını ödeyemeyeceksiniz. Ekmek parası kazanamayacaksınız. Ne yapmak lazım? Değerli kardeşlerim, işte burada çok ince bir nokta. Bu ince noktayı hep birlikte düşünüp, irdeleyip ona göre uygulamamız lazım. Yani birbirine sahip çıkın, birbirine destek olun. Biz Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olarak, bakın arkadaşlarımızla beraber geldik. Odalar Birliği olarak sizlerin yanınızdayız. Hukuk yolunda neler yapılması gerekiyorsa biz bu konuda varız. Yani eğer burada kiralar düşük kalmışsa, yani makul bir seviyede çıkarılır. %345 zam mı olur Allah aşkına? Bunları yaşadık. Birkaç sefer, birkaç yerlerde yaşadık. Ama neticede çözdük bunları. Neticede çözdük ama şimdi belediye başkanı sizin seçtiğiniz insanlarla görüşmek istemez. İstemiyor. O zaman yani siz başka dünyadan mı geldiniz buraya? Bu toplumun içinden çıkmadınız mı? Kim seçti sizi? Bu esnaf sanatkar seçti. Sizler seçtiniz. O zaman niye bu insanları dinlemiyorsunuz? İnsanlık halidir. Ben de hata yapabilirim, siz de hata yapabilirsiniz, hatalı olabilir. O zaman oturun, konuşun, dinleyin ve ona göre karar verin değerli kardeşlerim. Biz esnaf sanatkarlar olarak sizlere sahibiz ve Sayın Başkan'la hep birlikte beraber çalışıyoruz, beraber devam edeceğiz. Eğer sıkıntıları bir nebze çözebilirsek biz kendimizi bahtiyar addederiz ve seviniriz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, hiç sıkıntıya, üzüntüye, gürültüye meyil vermeden, meydan vermeden ve kavga gürültüye girmeden bu işi çözmemiz lazım, halletmemiz lazım. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın Kurşunlu tarafından Mudanya'ya girerken bir tabela gördüm, 52 bin küsür nüfus yazıyor. Bursa'dan bu tarafa girerken bir tabela gördüm, 77 bin küsür yazıyor. Bunlar belediyeye mi ait bu rakamlar Sayın Başkan? Evet, yani şimdi bu kadar yanlışlar varken bakın ne kadar aldatmaca var. 52 bin rakam görünüyor Kurşunlu'dan girerken, buradan girerken 77 bin rakam görünüyor. Ya bunlarla evvela bir uğraşın bakalım. Ondan sonra esnafa sanatkara gelin. İnsanları boğmaya, üzmeye, sıkıntıya sokmaya, ekmeksiz bırakmaya ve dilenmeye mecbur etmeyin Allah aşkına.
Bu insanlar destek istiyor ve bu insanlar burada doğmuş, burada büyümüş, burada ekmeğini kazanıyor ve bundan sonra da inşallah böyle olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu işler düzelir. Bu işlerde biraz daha sabırlı olalım inşallah ve görüşmeler yapılsın. Siyasi olarak görüşmeler yapılıyor ama orada da bir kopukluk var, onu da söyleyeyim. İnşallah düzelecek diye düşünüyorum ve hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin ve bol kazançlar diliyorum. Ve bundan sonra da inşallah hep birlikte olacağız. Sağ olun.
Bugün televizyonda Sayın Başkan diyor ki 80 bin kişinin hakkını kimseye yedirmem. Arkadaşlar, Mudanya'da bir mütareke şenliği yapıldı. 11, 12, 13. 800 milyara yakın para heba edildi. Bu paraları anlamış değiliz. Yani balon parası, havai fişek parası vesaire vesaire heba edilen bu para esnafa fatura edilmek isteniyor. Bu yazıktır, günahtır. Değerli dostlar, 2011 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy eğer bu genel seçimde düşerse sorumlusu Mudanya Belediyesi'dir, bilesiniz. Geldiğinden beri insanlarla kavga ediyor. Geldiğinden beri esnafla kavga ediyor. Hepinize saygı sunuyorum. Ve dükkanlarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Yarın saat 1'e kadar eylem yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Saygı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.